Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün e, bazı işler peşindeyiz. Emrah yan tarafı düzenliyor. Ben ise boya işine e, geçtim. Şimdi çok bekleniyordu. Arkamdaki bu verandanın e, üst kısımlarını hangi renge boyayalım diye düşünüyorduk. Hep antrasit diyen oldu, beyaz diyen oldu ve ben beyazda karar kıldım. Şimdi boyama işlemi için e, beyaz yağlı boya aldım. E, filli boyanın. Bir de tiner aldım. Denemem olmuştu, onu da göstereyim. Bu antrasit e, rengi denememiz olmuştu. E, bu su bazlı bir boya olduğu için bunu e, yapmayacağız. O yüzden yağlı e, beyaz e, kullanacağız. Hemen ekranı çeviriyorum. Şimdi demiştim filli boyanın şunu aldım. Beyaz renk. Bir de yanına böyle sentetik tiner aldım. Filli boyanın da şöyle mat sentetik boya olarak geçiyor. E, ikisini şöyle bir yoğurt kovası mı desem, dondurma kovasında birbirine e, birleştirdim. Daha sonrasında akmayı bıraktıktan sonra boyama işlemine geçiyorum. Geçen günkü gibi bant almadım, takmadım. İnşallah akıtmadan <laughs> yapmayı planlıyorum. Planım o şekilde. Akıtırsam da artık canım sağ olsun, tinerli bezim var. O tinerli bezimle e, düzelteceğim diye düşünüyorum. Evet, alalım. Bismillah. Bakın burayı yaptım. Şimdi şuraya geçelim. İkinci katı yapacağım. Bakın bu şekilde. Şimdi ben bir kenara koyacağım bunu ve oradan videoma devam edeceğim. Çünkü bu şekilde yapamıyorum. Hep yerlere sıçradı. Hemen çeviriyorum kamerayı. Tamam, ben geldim. Şimdi daha güzel ve düzenli yapacağıma inanıyorum. İnşallah akıtmadan, akıttığım noktaları da şimdi bir sileceğim tinerli bezle. Yoksa her yer akıtacağız gibi duruyor. Aha, evet. Daha şimdiden akıtmaya başladı ya. Nasıl olacak aşkım bu ya?
Altına şey süreceksin, koyacaksın. Gazete.
Evet. Onu hiç düşünmedim.
Gazete koy yani.
Gazetemiz var mı ki sanki?
Bilmiyorum ki.
<laughs>
Köy yerinde gazeteyi nereden bulacaksın?
Valla bugün elektriğimiz yok. Ee, başka neyimiz yok?
Çok kötü bir gün yani.
Tüpümüz bitti. O köyden indik şehre resmen. Yok. Şehirden indik köye resmen. Bütün köy hayatını bir günde yaşadık yani. Su yok. Ha, suyumuz var. Çok şükür suyumuz var. Suyumuz da olmasaydı zaten herhalde artık feryat figan e, evi mi terk ederdik e, diye düşünüyorum aşkım. <laughs> Ne diyorsun ya? Hani gerçekten
Allah. Yani bugün suya şükrettik o kadar. Suyumuz, suyumuz var diye bugün şükrettik.
suyumuz var diye mi şükrettik?
Vallahi ya.
Yani şu elektrik bizim için çok önemli. Şimdi ben oradan çalışıyorum.
Değil mi elektrik?
Yani çalışamayınca nasıl olacak ki yani? Nasıl geçineceğiz?
Bilmiyorum, ben de bilmiyorum ya. Onları ne yapacağız?
En önemli şey o. Şimdi beş günde üç gün elektrik yoktu.
Ama şey yapı, altyapı düzenlemesi yapıyorlar. Yani altyapı denmez de ona, üst yapısı işte düzenleme yapıyorlarmış şu an. Annemler karşılaşmış işte yapan elektrikçilerle. Biz de gittik bir konuştuk. Hani ne yapalım ne edelim diye. Adamlar altıda gelir dedi. Şu an saat e, altı buçuk. E, sabahın onundan akşam altı buçuğa kadar e, elektrik yok. Yani biz e, çocuklarımız olan insanlarız. Onlar illaki YouTube'dan işte videolar istiyor. Tabletlerinin şarjı bitiyor. Ne bileyim televizyonda çizgi film izlemek istiyorlar. Yani çok sıkıntıya düştük. Hadi Emrah'ın tamam dediğim gibi hani herkes işi tabii ki evden çalışmıyor. Ama yani çok büyük sıkıntılara düştük. Bir de tüpüm bitti üstüne. Bir kahve bile içemedik. Şurada bir köz yaktım. Onda da kahvemin közü döküldü. Bizim fıstık geldi. Fıstık. Anneciğim buraya elleme, tamam mı annem? Burayı yaptık şimdi. Birinci katımız tamam. Evet, bu olmaz. Bu anneler yapabiliyor bunu. Hümalar yapamıyor. Tamam mı anneciğim? Aferin. Gündoğdum da geldi. Gündoğducuğum. Gel. Oo kuzum, kuzum. Şimdi boyamı tekrar alıyorum. Öbür tarafa geçtim. Biraz akıtıyoruz. Sakın elleme. Hüma, hayır ellemiyorsun. Lütfen. Hayır. Buraya sil. Şuraya. Şuraya. Dur. Bak elimden çıkmıyor, gördün mü? Çok yaramaz bir kızım var. Onunla birlikte boya yapmaya çalışıyoruz. Bu da deveye hendek atlatmak gibi bir şey yani açıkçası. Haydi bismillah. Sıçratmamak için elimden geldiğince yavaş yapıyorum. Hani niye yavaş yapıyorsun diyenler olabilir. Sıçratmamak için. Buralara güzel tasarımlarım olacak. Bu arada aşkım müjde. Elektrik geldi.
Geldi mi?
Geldi.
Şarjları tak bari.
Klimanın direkt e, sesi çalıştığı için e, <laughs> oradan anladım. E, elektrik geldi. Çocuklar, herkes mutlu. Hayatım sen bir telefonlara falan şarja tak istersen.
Harcı burada karsak nasıl olur?
Şimdi aynı zamanda Emrah da burada fayansın üzerinde.
Fayansın üstünde. He.
E nasıl temizleyeceğim?
E temizleyeceğiz, yıkayacağız tabii. Buraya oradan dökeceğim, buraya atacağım. Toprakla şey yapmak istemiyorum. Ne diyorsun?
Bilmiyorum. Yani temizleyip hemen çıkarsa problem yok. Akıtırız herhalde, değil mi?
Buradan buraya.
Elim kolum biraz gitti tabii. Ee, şimdi biraz kenara alacağım. Oraları sileceğim. Elektrik geldi anneciğim. Televizyonu açıp izleyebilirsin. Hadi bakalım. Temizlik şart. Evet, şimdi temizliğe de geçtik. Birazdan geleceğim. Şöyle şunu elimin üzerine koyacağım çünkü çok sıçrıyor. Bari en azından elimi kurtarayım. Ya bence beyaz renk daha hoş oldu diye düşünüyorum. Evet, evin her yeri antresit oldu ama buraya bir antresit böyle koyu duruyor gibi hissediyorum. Evin bazı kısımlarını böyle beyaz şekilde yapmayı düşünüyorum. Bu arada e, evin Amerikan kapılarını sipariş verdim. E, şimdi şehir dışından onun gelmesini bekliyorum. Siparişlerim oluştu. E, tabii ki onun da yine rengini antresit istedim. Ant, e, antresit renginde e, Amerikan kapı sipariş verdim. E, normalde aslında almayı düşünmüyordum ama dedim ki madem öyle hani artık alalım. E, diğer kapıları aslında almayı düşünmüyordum. Sadece lavabonun ve yatak odasının kapısını alacaktım. Diğerlerine sürgülü kapı yapmayı düşünüyordum. Çünkü bizim kapılarla ilgili dediğim gibi problemimiz vardı ya, onu sonra özel bir adama yaptırınca kapıları, onun bir fikri oldu. Abla dedi pervazlarını takmayalım. İşte gerisi şekilde takabilirsiniz dedi. Bakalım olacak mı? Büyük ihtimalle olacaktır. Ta Kastamonu'dan geliyor. Bu arada eşimin memleketlisi çıktı. Abi. Güzel bir işçilik çıkardığını düşünüyorum kapılarda. Kapıların resmini gördüm. Gayet şıktı. Bakalım gelsin, elimize ulaşsın. Onunla ilgili olarak da yine bir video paylaşacağım. Zaten ev tamamen tamamlandığında da sizlerle bir ev turu yapalım diyorum açıkçası. Şimdi ben biraz tepelere çıkacağım. Bu süreçte hani videoyu keseceğim çünkü gerçekten zorlanıyorum. Hem çocuklara bakıyorum hem bunları yapıyorum. Bu video süreçte keseceğim. Daha sonra bitmiş halini veya ikinci katlarında tekrar buluşalım. Boyama gününün tam ikinci günü. Evet, ellerim battı. <laughs> Ama şahane bir görsel elde ettim. Şimdi burayı çekiyorum çünkü sürpriz olsun istedim.
Ta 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 tam. Bakın. Şimdi eksik yerlerimiz var. Boyamız yetmedi çünkü. İdaretenlik. Şimdi şuralarda ikinci katta rötuş yapılması gereken yerler var. Onları rötuş yapacağız ama şu anlık bu şekilde yaptık. Şuraya da yaprak almıştım yapay. Onları koydum. Sizce nasıl olmuş? Şimdi hep dağınık görüyorsunuz. Yarın düzenli bir şekilde inşallah çekeceğim. E, çünkü e, yarın Gündoğdu'nun doğum günü. Artık düzenli bir şekilde otururuz diye düşünüyorum. Bakın bu tarafı düzenledim. O tarafı da düzenledim. Terliklerimiz dizildi. E, bence güzel oldu diye düşünüyorum. Bakın. Şimdi sadece şu panellerimizin üstü kaldı. Şu panellerimizin üstünü yaptıracağız. E, bahçemiz zaten çok güzel çimlerimiz oldu. Bayıldım. Bakın bu şekilde bir evimizin veranda kısmı bu şekilde oldu. Bence çok şık gözüküyor. Şu <laughs> aradaki aksesuarları alırsam daha şık olacak diye düşünüyorum. Onları kaldıracağım. Güzel bir e, yer olacağını düşünüyorum bu şekilde. Yani verandamızın güzel olacağını düşünüyorum. Şu dediğim gibi yerdekileri kaldırmam gerekiyor. Onlar kalkınca muhteşem olacağını düşünüyorum. Bugünlük de boyama işlemlerimiz bitti. Havuzumuzun ışığı açıldı. Bir de öyle bir açıdan çekeyim. Böyle de bir görseli güzel oluyor. Gündoğdu için hazırlıklarımız devam ediyor. Pool party yapacağız Gündoğdu'nun doğum gününde. Yani havuz partisi. Ee, arkadaşlarıyla doyasıya eğlensin istiyorum. Ee, sizde de videoyu... Bakın şu bulutun güzelliğini görüyor musunuz? Gündoğdu'nun doğum gününü sizlerle de paylaşacağım. YouTube kanalımda da mutlaka paylaşmayı düşünüyorum. Çünkü sizler Gündoğdu'nun ablası, abisi, dayısı, amcası, halası, teyzesi her şeyi oldunuz. Sizleri de mutlu günümüzde paylaşım mutlaka yaparım diye düşünüyorum. E, bugünlük bu kadar. Çok yorulduk. Emrah zaten e, farklı işler peşindeydi. Ben farklı işler peşindeydim. Aynı zamanda doğum günü hazırlıklarımız var. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet, slogan geliyor. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.